Canım bir şey yapmaz herhalde yani. Ne yapacak?
Vallahi kliniktekiler hiç öyle demiyor Sıla.
Benimle beraber abimin nerede olduğunu öğrenmeye çalışacağım.
Sen hiç merak etme. Cihan, Gurur, Mine hepsi bana emanet.
Hem Sinem ablayı hem Metin abiyi. Biraz da bunları yapmaya yetersiz olabilir misiniz?
Laflara bak laflara. Yürek mi yedin sen?
Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Metin'e Sinem'in hiçbir suçu olmadığını her ne kadar anlatmak istese de Metin artık kimseyi dinlemeyecek. Hançer artık Cihan'ın her zaman arkasında olacak. Cihan da Hançer sayesinde artık bütün engelleri teker teker aşımaya başlayacak. Diğer yandan Fadime ile Aysu Melih'i bulup bir an önce yurt dışına gitmesi için elinden geleni yapacak çünkü Metin'in eline düşerse Metin'den kurtuluş olmayacağını bilecek. Diğer yandan Hançer Mukadder ile konuşup Metin'in ve Sinem'in arasının bozmasını istemeyecek çünkü Mukadder'in Mine'yi annesine karşı kötülediğini gördükten sonra Mukadder Hanım'ı uyaracak. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.